Selamun Aleyküm. Cenab-ı Rabbil Alemin'in canlı Kur'an'ı Furkan'dır. Allah'ın gerçek ayetleri kağıt üstünde değildir. O ayetlerin hürufatı canlıdır. Aşıklar Kur'an'ı canlı Kur'an'dan alırlar. Birbirlerinden dirilirler. Birbirlerine sebeptirler. Allah asıl Kur'an'ı yani Furkan'ı canlı olarak yazmış, yazdığının içine de girmiştir. Ben kulumun şah damarından daha yakınım der. Ve Cenab-ı Rabbim biz Adem'e ruhumuzdan üfledik der. Bunu böyle anlayınca zevk gittikçe artar, sırlar ve bir girdap haline gelir ve seni çektikçe içine çeker. Allah ben size Kur'an'ı anlayasınız diye gönderdim diyor. Ey akıl sahipleri, ne kadar az düşünürsünüz diye bizi sürekli Cenab-ı Rabbim düşünceye, tefekküre ve Kur'an-ı Kerim'i okumaya, okuyup düşünüp tefekkür etmeye yönlendiriyor. Onlar canlı Kur'an'ı görseler gözleri kamaşır, bakamazlar bile. Çünkü gerçek Kur'an ve gerçekten Kur'an'ın ikiz kardeşi olanlar insanlardır. İnsan kardeşinden uzak durur mu? İnsan özünden uzak durur mu? Suret perdelerinden perdelenmişiz. Fikir ve düşüncelerimizden bu zamana kadar gelen, herkesin dilinde kulaktan duyma olan şeylere inanmış ve kendimizi perdelemiş ve perdelemiş ve perdelemişiz. Bunlar bize put olmuş. Gerçek öz olan Rabbimizin bize şah damarından yakın olmasına rağmen, ruhunu taşıyıp hayat bulmamıza rağmen, varlık sahibi bizimle beraber olmasına rağmen, Rabbimizden o kadar uzaklaşmışız ki, Cenab-ı Rabbil Alemin'in ayeti kerimesinde yüzünü nereye dönersen dön, Allah'ın yüzü oradadır hikmetini ve kelamullahına sağır olmuşuz. Çünkü boş kelamlarla, boş muhabbetlerle kulaklarımız sağırlaşmış, kulaklarımızın sağırlaşmasıyla gönlümüz kararmış, gönlümüzün kararmasıyla gözlerimiz olan farlarımız körleşmiştir. Kulaklarımızın duyması için gönlümüz olan yüreğimizin samimiyetli bir şekilde Cenab-ı Rabbil Alemin'in aşkı muhabbeti ile dolması lazım gelir.
İnsanlar aşağıların aşağısına ilettiği için Mevlamız, tertemiz gönderdiği için bizi dünyaya geldiğimizde kirlettik. Emanetine sahip çıkamadık. Cenab-ı Rabbil Alemin Kur'an-ı Kerim'de yerle gök arasını biz hak olarak yarattık der. Cenab-ı Rabbim biz her şeyi güzel olarak yarattık der. Bu kadar güzellik içerisinde yerle gök arasını hak olarak yaratmasına karşılık ne güzellikleri görebiliyoruz ne de hak olarak yarattığı varlıkları görebiliyoruz. Hiç dünyadaki yerle gök arasındaki hak olan bütün mevcudattaki Cenab-ı Allah'ın yüzü ve varlığının kudretini görmemek körlük değil de nedir? Cenab-ı Rabbil Alemin'in ayetlerini kulaklarını tıkayıp duymamak sağırlık değil de nedir? Rabbimizin zikrinden yüz çevirmek, Rabbimizin ayetlerinden yüz çevirmek, kalbimizin taşlığının katılığından gayrısı nedir ki? Cenab-ı Rabbil Alemin bu kadar mevcudatı boşuna halk etmedi. Ve Rabbim söyler ve der ki biz sizleri öyle keyif olsun diye yaratmadık. Eğer ki zevk içinde yaratmış olsaydık bizim katımızdaki bizim için daha âlâdır der. Ve sizler diğer kavimler gibi imtihan edilmeden sizler cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz der. Ve Kur'an-ı Kerim'in her yerinde Cenab-ı Rabbil Alemin sürekli bizi tefekküre, düşünmeye iletir. Ve ayetin her yerinde ey akıl sahipleri, ey akıl sahipleri ne kadar düşünüyorsunuz diye söyler. Ve Rabbimin Kur'an-ı Kerim'de Allahu Alem 252 ayetinde sürekli Rabbinizi zikredin. Rabbinizi zikredin der. Ve diğer kullarına övgüler söyler. Övgülerle onlardan bahseder. Kimi peygamberine, kimi kuluna o sabır, yani sabırlı olduğu kullarından övünçle bahseder. Ve bütün peygamberlerini sınamıştır Cenab-ı Rabbil Alemin. Allah'ın peygamberleri hayatlarında sizlere birer kıssalar vardır der. Çünkü onlar bize birer örnektir, bize bir örnek teşkil eder. Ve biz hepinizi bir nefisten halk ettik der. Ruhumuz da Cenab-ı Rabbil Alemine aittir. İnsanlar burada seçimlerini ve tercih haklarını kullandıkları için Hiçbir şekilde hesapsız kitapsız yaşayacaklarını sanıyorlar. Akıl sahipleri bilinçli bir şekilde her fiilin faili Allah'tır kelamına mazhar olan insanlardır. Bilinçsiz bir şekilde gezenler ise başıboş bu dünyada bırakılacaklarını zannediyorlar. Rabbim der, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, onların başıboş gezmelerine bakıp da aldanma. Biz onlara belirli bir zaman içerisinde mühlet verenlerdeniz diyor. Biz onların pençesinden elbette tutacağız diyor. Ölümsüzmüş gibi yaşamak ne kadar büyük bir hüsrandır. Dünyadayken aklımız varken, kulağımız duyuyorken, gözümüz görüyorken Cenab-ı Rabbil Alemini aramak yerine ölümden sonra neyle karşılaşacağımızı bilmeden yaşamak kadar büyük bir iflas içerisinde gezmek kadar çok büyük bir hadise yoktur bana göre. Rabbim Kur'an-ı Kerim'in özü olan ruhumuzun ve varlık sahibinin, hayat sahibinin kudretine kavuşmak için çok büyük bir anahtardır. Bu anahtarı açabilmek için sabırlı bir şekilde Rabbimize teslimiyet göstermemiz lazım. Rabbimiz zaten söyler, sebeplere yapışın. Her sebeplerden sonra bir sebebe daha yine yapışın. Yani gayreti bize tavsiye ediyor. Dünyalık nimetin için uğraşırken de Rabbin için de uğraşman gerekiyor. Çünkü Rabbil Alemin, Rabbimizin hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bizim Rabbimize ihtiyacımız var. Çünkü Rabbimiz bizimle daim beraber ve birlikte. Bunun hakikatine, bunun güzelliğine mazhar olabilmemiz için Cenab-ı Hakk'ı arif olanlar, Cenab-ı Rabbil Alemini dost olan gönülleri bulup Hazreti Ali'nin dediği gibi ilim Çin'de de dahi olsa gidin onu alın demesindeki kasıt işte bu olan yeryüzünde Rabbimin halifesi olan insanı kamilleri yönlendirmesidir. Çünkü ilim bu insanlardadır. Yakınlık, Rabbim ile yakınlık bu insanlardadır. Bu insanlara mazhar olan Cenab-ı Rabbil Alemin'in halifesi olan, yeryüzündeki mührü olan insanlardır. Bu insanlara kim kavuştuysa muhakkak ki Cenab-ı Hakk'a Ulaşacaktır. Muhakkak ki ulaşacaktır. Ama burada senin gayretin mutlaka gerekmektedir. Yan gelip yatmakla bu işler olmaz. Nasıl ki dünyalık nimetin için kalkıp bir şeylerle uğraşıyorsak, ki o da Rabbimin izni keremiyle oluyor. Allah için de kendine bir mühlet ayırman lazım. Cenab-ı Rabbim için de kendin için bir zaman ayırman lazım. Bunca nimeti, bunca güzelliği sana ihsan eden Rabbime kulluğunla Rabbimi yüceltmen lazım. Rabbim bu kullardan olabilmeyi nasip eylesin bizlere inşallah. Rabbimin hak ve hakikatine mazhar olan, onun güzelliklerine ihsan olan kullarından olmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah. Amin. Ecmaîn ya Rabbil alemin.